Arkadaşlar merhaba. Prenses Hira Eğlenceli Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte babalara layık babalar günü için çok güzel bir hediye yapıyoruz. Babalar günü olmasına aa, yani daha olmasına rağmen ben bu videoyu çekmek istedim. Çünkü arkadaşlar bu videoyu önceden çekersem sizin de hediyeniz hazır ol- olmuş sayarım ben. O zaman e, şimdi hangi ürünleri kullanacağıma geçelim. Bir adet makas. Bunu kullanırken çok dikkatli olacağım. Bir adet hmm, keçeli boya. Bir de şöyle bir pastel boyam var arkadaşlar. Şimdi e, şurada renkli renkli kartonlarım var. Şöyle göstereyim. Böyle renkli renkli kartonlarım var arkadaşlar. Şimdi e, renkli turuncu var gördüğünüz gibi. Şimdi turuncuyu keseceğim ben. Ee, şöyle hemen alayım. Arkadaşlar kestim. Şimdi e, arkadaşlar şimdi kartonumu aldım. Tatlış bir kedi yapacağım. Bunun üstüne böyle kare şekli olmasına, dikdörtgen şekli olmasına dikkat ettim. Ee, arkadaşlar ses gelirse özür dilerim. Şimdi <laughs> bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi sarı kalemimi aldım. Ondan sonra hemen kedimi çizmeye başlıyorum. Şöyle ilk önce <laughs> görünmüyor. Onun için mavi mor almaya karar verdim arkadaşlar. Mor alıyorum şimdi. Mor aldım arkadaşlar. İlk önce bir kafa çizdim. Şöyle. Ondan sonra iki tane tatlış bir kulak. Böyle. Şöyle kulaklar çizdim. Sonra arkadaşlar ses gelirse özür dilerim. Kardeşim orada da. Ondan sonra tatlış iki tane göz çizdim. Siz de benimle birlikte yapabilirsiniz. Dediğim gibi evde bulunan kolay malzemelerle yapılabilen tatlı küçük şeyler yapıyoruz. Sonra kedimin kulaklarını boyayıp en son halini göstermeye karar verdim sizlere. Evet arkadaşlar. Kedimin bir yüzünü çizeceğim. Ondan sonra babama güzel bir not hazırlayacağım. Not yazacağım. Ee, koydum hemen kalemimi. Bunu aldım. Şimdi e, yazıyorum ki babama. Ya da kırmızı yapmayayım. Kırmızı istemedim. Pembeyi alacağım olursa pembe güzel durur diye düşündüm. Baba yazacağım.
Babam, babalar günün, babalar günün, günün kutlu olsun. Yaz. Ondan sonra şöyle tatlış bir şey yaptım. Gözüküyor mu bilmiyorum. <laughs> Tatlı bir şey yaptım. Babalar günü kutlu olsun yaz. Babalar günü kutlu olsun. Çok tatlı oldu bence. Sonra açık maviyi alacağım. Açık mavi alayım şöyle. Açık mavimi aldım. Şöyle yapacağım. Çerçeve gibi durmasını istiyorum. Neyse. Şöyle yaptım. Çerçeve gibi olmasını, çerçeve gibi olması tatlı hoş oldu benim için. Sonra bunu katlayacağım. Tabii bu kadar sanmayın arkadaşlar. Hemen küçük bir zarf gibi yaptım. Şöyle kapladım. Ondan sonra hemen ne alayım? Koyu rengimi alayım. Bir dakika arkadaşlar, ne oldu? Tamam ablacığım. Bir şey dedi. Şöyle yapacağım. Şöyle arkadaşlar yapın. Sonra mektup gibi yapacağım şimdi. Arkadaşlar mektup gibi şekil veriyorum. Hı, yaptım. Evet arkadaşlar, şöyle mektup gibi tatlış bir şey yaptım. Arkadaşlar tatlı oldu. Şimdi bunu kenara koyuyorum şöyle. Evet arkadaşlar, birinci hediyemi hazırladım. Küçük böyle tatlış bir sürpriz yaptım. Şimdi mor kaldığımdan tatlış bir köpek köpücük ya da ma yine mavi, mavi yapacağım bu sefer. Pardon arkadaşlar, bir dakika. Mavi yapıyorum arkadaşlar. Ablacığım sessiz ol lütfen biraz. Böyle kare yapmaya karar, yine kare yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu sefer kare yapmayı iyice dikkat edin. Kare olması çok önemli. Neyse, dikdörtgene de benzedi olsun. Şimdi şunları kaldırayım aradan bir. Şöyle. Cansız renkler. Koyu renkler kaldı. Neyse belki yine kullanırız ya. Olabilir. Boşu harcamayalım. Şimdi aldım köpüşümü. Tamam ablacığım. Aldım köpüşümü. Şöyle. Şöyle arkadaşlar kaplıyoruz.
Bekleyin. Bir dakika, ben hemen düzeltip geliyorum. Evet. Tatlı. Bir dakika arkadaşlar. Tatlı, tatlış bir kulakçıklı yaptık. Kulakçıkların içine yazacağım ki, pardon. Canım babam. Ya da şöyle yapayım. Şuradan başlayayım. Canım babam. Babam. Babam seni çok seviyorum. Babalar, canım babam, babalar günü kutlu olsun diyeceğim. Babalar günün günün kutlu olsun. Olsun. Arkadaşlar iki dakika geliyorum. Arkadaşlar e, bu durumdan çok özür dilerim. İkide bir oluyor öyle şeyler, küçük şeyler. Kardeş annem çağırıyor. Sonra bu sefer turuncumu alayım. Arkadaşlar şöyle yaptım, göstereyim. İlk şuradaki siz istediğiniz yere yazabilirsiniz. Canım babam, babalar günü kutlu. Canım babam yazdım. Şuraya da babalar günün kutlu olsun yazdım. Arkadaşlar gidiyorum hemen yine. Kapağım düştü, onu almam gerekti. Arıyorum şu an kapağımı ve buldum. Hemen yine geldim. Hemen şöyle. Şimdi devam ediyorum. Yine tatlı şeyler yapacağım. Yaptım. Şöyle iki tane göz çizdim. Ondan sonra bıyıklar çiziyorum. İsterseniz siz kedi de yapabilirsiniz. Köpek de yapabilirsiniz. Şöyle ağız çizelim. Evet arkadaşlar, şimdi yaptım. Dediğim gibi az önce yine kardeşim geçti. Özür dilerim. Ev ortamı. Evet arkadaşlar, bunu da yaptık. Ee, bunun için yine turuncudan yararlanacağım arkadaşlar. Videoda çok uzun yapmak istemiyorum. Sizi sıkmak hiç istemem arkadaşlar. Ama hiç istemem. Arkadaşlar kardeşimdeki de bir çıkıp geliyor. Arkadaşlar şimdi biraz büyük bir dikdörtgen yapıyorum. Benim yine kalkmam gerekiyor. Kapıyı kapatıp geleceğim hemen arkadaşlar. Şunu keselim. Arkadaşlar.
Evet, zaten bir tane daha yaptıktan sonra büyük ihtimalle bitiririm diye videoyu umuyorum. Siz dediğim gibi çok sıkmak istemem. Şimdi bunu şöyle koyuyorum zarfın içine. Sonra kaplamaya başlıyorum. Şöyle kaplayacağım. Ya da şey yapabilirim. Böyle yapıp şöyle yine yapacağım. Ya da bunu tamam geliyorum. Ee, arkadaşlar şimdi bunu da yapıp bitiyor videomuz. Evet arkadaşlar. Nerede bu sefer pastel boya kullanacağım. Sonra niye pastel boya kullanmadım değil mi? Buraya şöyle şöyle yapıp hemen bitiyoruz. Şöyle mavi bulutlar vereyim. Ondan sonra hemen tatlı bir güneş çizeyim. Evet arkadaşlar şöyle oldu. Bak, siz göremiyor olabilirsiniz. Çimenler hızlıca. Sizi sıkmak istemiyorum çünkü. Sonra hemen ten rengiyle bir baba. Hemen hızlı acele etmesem de olur. Bak hemen gidiyor. Evet arkadaşlar bunu da yaptıktan sonra bitti. Şöyle tatlış bir şey de yaptık resim. Ve videomuz bitti. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.